Burada yıllardır evlat mücadelesini veriyoruz. Dört gözle evlatlarımızı bekliyoruz. Allah'ın izniyle biz evlatlarımıza kavuşacağız. Artık anneler ağlamasın, silahlar sussun. Yani Türk-Kürt annesi fark etmez. Dilin acısı yoktur. Evlatlarımız geri gelsinler. Allah'ın izniyle, devletimizin gücüyle biz hepimiz de evlatlarımıza kavuşacağız. Burada şu an bayram havasını yaşıyoruz. Dört gözle bu süreci bekliyoruz. İnşallah bu süreci kim sebep olmuşsa Allah bin defada onlardan razı olsun.
Oğlum kaçırarak dağa götürdüler. Bekliyoruz. Biz anneler olarak umutluyuz. İnşallah iyisi kötüsü evladımıza kavuşuruz.